Kesin bir şey söyledin.
Anlattım işte. Yani dün gece geç geldiği için kızdım sadece. Ama bu ilk defa olmuyor ki. O yüzden kızdım zaten.
İyi de o zaman niye o kadar sert bir tepki gösterdi sana?
Bilmiyorum. Yani farkında olmadan hassas bir yere dokundum herhalde. Çünkü düğmesine basılmış gibi birden parladı. Yani neye parladığını da anlamadım.
Evet, bu aralar biraz gergin sanki, ben de fark ettim. Ama ben seninle alakalı bir şey olduğunu sanmıyorum.
Yani hiçbir şey söylemiyor ki. Telefonlarıma da cevap vermiyor.
O zaman bırak biraz kendi halinde kalsın. Ya kendi kendine sakinleşecektir illaki.
Başka çarem yok zaten. Yani konuştukça daha çok birbirimize giriyoruz.
Dur ben onunla konuşurum. Belki bana anlatır derdini.
Tamam, sağ ol.
Ver bana bunu.
Feride Hanım. Günaydın.
Günaydın.
Azra görmeye geldiyseniz burada yok. Hatta Barış Bey de yok. Bugün kimse yok.
Neden?
Barış Bey'in evindeler. Hepsi orada. Aa, sizin haberiniz yok mu? Söylemediler mi size? Barış Bey'in vakfı var ya. Onlar böyle işte çocuklar için piknik gibi bir etkinlik organize ediyorlar. O yüzden hepsi oraya gittiler. Hayır, ben sizin de vakfınız olduğu için haberiniz olur diye düşünmüştüm. Demek size söylemediler. Bakın çok şaşırdım. Çok enteresan. Ay, ben bile çocuklara hediye yolladım Feride Hanım.
İyi yapmışsın kızım. Her zaman keşke böyle iyi huylu olsan.
Keşke. Tabii biz ölümlüler sizler gibi değiliz. Siz çok yüce gönüllüsünüz. Kusurlarımızı kendimizce böyle şeylerle kapatmaya çalışıyoruz tabii. Ya çok şaşırdım yalnız sizi çağırmamalarına ya. İlle de çağırırlar diye düşünmüştüm bakın. Çok enteresan. Hani görmenizi, duymanızı istemedikleri bir durum mu var? Yani öyle bir şey de olmaz ama. Hiç anlamadım açıkçası.
Sen bana bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yo, estağfurullah, niye öyle bir şey yapayım canım? Sadece anlamadım, onu söylüyorum ben.
Öyle şeylerde davete gerek yok kızım. Gitmek isteyeni de kimse tutmaz.
Tabii canım. Siz nasıl istiyorsanız onu yapın. İsterseniz bir daha yukarı çıkın sorun yani. Bana pek itimat etmezsiniz ya, o yüzden dedim.
Öyle. Ama bunun suçlusu da ben değilim.
Ay, Azra'nın partisi berbat olacak. Vah vah, çok üzüldüm.
Bunları nereye koyayım?
Şu tarafa koyabilirsiniz.
Hava da şahane, tam piknik havası.
Memnun edebildik mi beyimizi?
Sabah kahvesi içilmeden şu garip hiçbir şey yapamaz dedim. Hı? Hem zaten siz her şeyi halletmişsiniz.
Azra sayesinde. Sana güvenmiş olsaydık hala kahve içiyorduk.
Demek ki doğru seçimler yapıyorsun patron. Hı? Her zaman söylerim. Adama göre iş değil, işe göre adam diye. Doğru olan da budur.
Hadi kalk da bir işe yara.
Uçurtma da uçuyoruz değil mi?
Uçururuz tabii ki.
Benim şahane bir fikrim var.
Bak, bak, bak.
Hı? Uçurtmadan önce balon uçuralım mı? Hı?
Evet. Olur.
Gel bakalım. Hoppa. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi. 1, 2, 3. Oley. Bak, bak, bak.
Bravo.
Bravo sana.
Uzaya gitti.
<laughs> Evet, uzaya gitti. Sonra da uçurtma uçuracağız değil mi?
Evet.
Hah anneciğim, ne yaptınız? Kahvaltı yapabildiniz mi? Toplayabildin mi bizimkileri?
Arkadaşım Ece arkasını dönse. Kutu kutu derse, elmamı yerse. Arkadaşım Tane.
Efendim anne.
Cenk mahvolduk. Oğlum mahvolduk.
Ne oldu?
Ya babaannem Barış'ın evine gidiyor biliyorsun, Azra da orada.
Nereden çıktı şimdi bu ya?
Ay nereden bileyim, Azra'yı da arıyorum, açmıyor ki telefonunu.
İyi de sen babaanneme...
Babaannen beni yoldan aradı, gidiyormuş oğlum. Ben de şimdi gitme diyemedim, daha çok şüphelenecek çünkü.
İyi tamam, ben hallediyorum, kapat. Ersoy, hemen Barış'a gidiyoruz hemen.
Ne oldu?
Babaannem oraya gidiyormuş.
Arkadaşım Ece arkasını dönse. Kutu kutu derse, elmamı yerse. Arkadaşım Tane arkasını dönse.
Tanem, deneyecek misin? Çok güzelmiş gerçekten. Dayım mı yaptı bunları?
Ne okul var ki ne okul? Bu senin, bu senin. O vişne suyu.
Ha, al kaçıyor bak. Koltuğun altına al gidiyor.
Neden? Gerçekten.
Ama çok içersin.
Nasıl içersin? Şurada yaşıyorlar.
Azra.